Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Kaptan Tsubasa Ace'de yeni transferler belli oldu arkadaşlar. Den ve Tsubasa geliyor. Muhtemelen ondan sonraki transfer herhalde yeni oyunculardan olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Umarım öyle olur. Yoksa bilemiyorum artık. Belki oyun kapanma ihtimali de olabilir ama oyunda cidden hiç fena durmuyor. Kapanmaz diyorum. Umarım kapanmaz. Den ikinci kez geliyor arkadaşlar. Uzun zaman sonra ikinci kez transfer olarak geliyor ve yanında da ikinci kez kırmızıya gelen Tsubasa var arkadaşlar. Den forvet tipi, türü inatçı tip yazıyor ama aslında tür dayanıklılık olacak arkadaşlar. Üye yerine de burada takımı yazıyor olması gerekiyor herhalde arkadaşlar. Takımı İngiltere arkadaşlar. Ve gelecek olan transferler arasında Tals var arkadaşlar. Conti falan da var diye hatırlıyorum. Biraz aşağı inecek olursak Tsubasa transferi var arkadaşlar. Tsubasa tekrardan kırmızıya geliyor ikinci kez. Hala Tsubasa atmayanlar için atabilirler ama sonraki transferi de bekleyebilirler. Yani Devam Tsubasa'dan sonraki transfer, ondan sonraki yani. Herhalde muhtemelen yani ondan sonraki transfer belki yeni oyuncu gelebilir. O yüzden Tsubasa'yı atmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Takım Nankatsu Ortaokulu arkadaşlar. Yani ilk hali diyebiliriz. Tür, teknik tip, orta saha. Den de forvet olacak arkadaşlar. Bu arada 120'ye tekrardan geliyor arkadaşlar. 100 gelse daha iyi olabilirdi. Ama tekrardan Tsubasa 120 olarak geliyor Denli ile birlikte. İkinci kez gelenler genelde 100 olarak geliyor. Ama şu anlık yenilikler olmadığı için 120 olarak geliyor da olabilir. Neyse, transferler bu şekilde. Zaten transfer videolarım genelde kısa oluyor arkadaşlar. Yani transfer derken haber videolarım diyebiliriz arkadaşlar. Daha doğru olur. Genellikle kısa oluyor. Transfer atmam gerekirse bir 10-20 dakika civarını buluyor arkadaşlar. Bir de o transferdeki oyuncuları denemiş oluyorum yani. O yüzden biraz uzun sürebiliyor. Ama bu tür videolarım genelde kısa olur. O yüzden hızlıca videonun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Oyuna da girmeyeceğim şu anlık arkadaşlar.
Conti'nin ikinci videosunu da belki bundan sonra atabilirim arkadaşlar. Onu da atmamıştım. Conti'yi bu arada çıkarttım mı çıkartmadım mı o videoda görürsünüz arkadaşlar. Her neyse, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşene dek hoşçakalın, bay bay.